Adama idam kararı çıktıktan sonra adam diyor ki, ya Ömer, bir isteğim var senden. Buyur diyor, söyle. Çocuklarımı 3 günlük yolda bıraktım, benden haber bekliyorlar. Bana 3 gün müsaade et atımla, 3 gün müsaade et, 3 gün sonra gelip teslim olacağım diyor. Hazreti Ömer diyor ki, idam kararın verilmiş, atınla beraber 3 günlük mesafede bir yol ve izin istiyorsun benden. Ben senin neyine, nasıl güvenip de bu hakkı sana verebileyim? Nasıl güveneyim ben sana diyor. Ya Ömer, Bismillahirrahmanirrahim diyor. Ve evfu bil ahdi. Ve evfu bil ahdi. İsra suresi 34. ayeti okuyor. İnnel ahde kâne mes'ûlâ. Söz verenler verdikleri sözden mükelleftir. Verdikleri sözden yarın huzuru mahşerde hesaba çekilecektir. İsra suresi 34. ayeti okuyor Hazreti Ömer'e. İdamla yargılanan adam, idam kararı verilen adam. Bu sefer Hazreti Ömer diyor ki, peki tamam diyor. Fakat yerine bir kefil almamız lazım. Birisi yerine kefil olması lazım. O şartla anca bırakabiliriz. Kim olmak ister o adamın yerine kefil? Var mı aranızda kefil olmak isteyen diye soruyor. Çıt yok. Adam gelmezse yerine idam olacak. Kim olur kefil? O tarafa soruyor yok, bu tarafa soruyor yok. Arkadan birisi ben olurum ya Ömer diyor. Bir bakıyorlar Ebu Zer el-Gıfari. Ya Ebu Zer, neye kefil olduğunu biliyorsun değil mi diyor Hazreti Ömer. Yani bu adam gelmezse seni idam etmek zorundayız. Bunu biliyorsun değil mi diyor. Evet ben kefilim ya Ömer, bırakın adamı gitsin diyor. Adam biniyor atına, dört nala uzaklaşıyor oradan. Bir gün geçiyor. Bütün şehirde o konuşuluyor. Gelecek mi adam, gelmeyecek mi? İkinci gün Ebu Zer el-Gıfari'nin yakınlarına ter basıyor. Üçüncü gün oluyor. Üçüncü gün yakınların arasında homurdanmalar başlıyor. Niye kefil oldun diyor. Üçüncü gün sabah yok, gelen giden yok. Öğlen gelen giden yok. Mescitte o konuşuluyor. Namazdan çok gündem o. İlkindi namazı geliyor, gelen giden yok. Akşam namazına yakın bir bakıyorlar ki ufuktan dört nala bir atlı geliyor. Toz duman, toz duman. Müslüman böyledir. Bak geliyor, geliyor. Geldi adam. Geldi. Ve akşam ezanından önce yetişti. Hazreti Ömer'in ona ilk sorusu. Ya adam neden geldin? 3 günlük yoldaydın. Atınla gittin. 3 gün bizden uzaklaşmış. Ölüme geldin kendi ayağınla. Neden geldin? Adam İslam zarar görmesin demesinler ki Müslümanların arasında söz verip de sözünde durmuyorlar Müslümanlar demesinler diye geldim ya Ömer diyor. Hani bizim sözlerimiz? Modern çağda yaşıyoruz. Çağdaşız ya. Kravat takmakla olmuyor bu iş beyler. Söz verip de sözünde duran var mı? Yalanın bini bin para. Müslümana bak.
Müslümana bak ya Rabbim ya. Hiç gün yüzü görmemiş yalanlar tek ayak üstüne. Telefonda mı istersin, havada mı istersin, karada mı istersin, uçakta mı, gemide mi, yatta mı, katta mı? Bütün yalanlar var bizim Müslümanlarda. Adam İslam zarar görmesin demesinler ki Müslümanların arasında söz verip de sözünde durmuyorlar Müslümanlar demesinler diye geldim ya Ömer diyor. Maktulün yakınları gençler söz istiyor. Ya Ömer bir dakika diyorlar. Biz bu adamı affediyoruz. Hani olayın sıcağı sıcağına 3 günde geçmiş, acı da biraz hafiflemiş, o adamın hareketinden de etkilenmiş çocuklar. Biz bu adamı af yetkimizi kullanıyoruz. Davamızı geri çekiyoruz. Biz bu adamı affediyoruz ya Ömer diyorlar. Peki neden affediyorsunuz diyor. Babanızı öldürdü bu adam. Ya Ömer demesinler ki Müslümanların arasında merhamet yok oldu. Merhamet bitti demesinler ya Ömer diyor. Hani merhamet? Hani merhamet? Hani Müslümanlık? Nasıl Müslümanız biz? Defolsun gitsinler ülkelerine diyen Müslümanlar. Denizde boğulan sabiler, sübyanlar, çocuklar. Televizyonlarda 2 dakikalık reklamlar arasında izlediğimiz haberler. Hani Müslümanlar, hani Müslümanlık? Nerede o Müslümanlar? Etiket Müslümanlığı derken bunu söylüyorum. Hazreti Ömer dönüyor Ebu Zer el-Gıfari'ye. Ya Ebu Zer, sen bu adamın neyine inandın, güvendin de kefil oldun? Ya Ömer, ya Ömer, demesinler ki Müslümanların arasında güven, itimat kaybolmuş. Onun için kefil oldum. Ebu Zer el-Gıfari Müslümanların birbiri arasındaki itimat kaybolmasın diye kendini ortaya koyacak bir imana sahip. Biz çekimizi senedimizi yazdırmak, dolandırmak, birini öbürünü sepetlemek, kafeslemek için elimizden gelen gayreti gösteren bir imana sahibiz. Varın şimdi farkı siz düşünün. Eski iman mı, yeni iman mı? Eski kafalı dediğimiz insanlar mı? Yeni modern çağdaş, ilerici, uzay çağı, milenyum çağlarındaki biz Müslümanlar. Anladınız mı neyi anlatmak istiyorum? Bunlar planlı programlı yapılıyor. Bu ahlaktan, bu Kur'an ahlakından uzaklaştırıldığımız için milletin elinde oyuncak olduk.